Şimdi Ayla öğretmen ayrı sıralarda oturan, aynı sırada oturmuyorlarmış. Ali ve Murat'a çözmeleri için aynı soruyu veriyor. Soruyu Ali'nin çözme olasılığı 2/5, Murat'ın çözme olasılığı 3/8 ise farklı sıralarda oldukları için birbirlerine yardım edemiyorlar demek. Sorunun Ali veya Murat tarafından çözülme olasılığı Ali veya Murat. Bu veya demektir bildiğiniz üzere. Ali çözebilir, Murat çözebilir, bir de kesişimleri. Buraya dikkat arkadaşlar. Şimdi Ali'nin çözme olasılığı 2/5. Murat'ın çözme olasılığı 3/8. Peki bunların ortakları nedir arkadaşlar? Burası belki Türkçemizle, hani Türkçe günlük kullanım ifadeyle matematiğin biraz ayrı düştüğü yer arkadaşlar. İkisinin ortaklaşa dediğimiz şey neydi? Aynı anda olma. Yani bizim kesişim, ayrık olmayan olay ne demekti arkadaşlar? Aynı anda olabilen. Aynı anda olabilen. Bana verilen görevi aynı anda yapabiliyorsa, benim istediğimi aynı anda yapabiliyorsa. Nedir bu? Ortakları hem Ali'nin hem Murat'ın çözme olasılığı. Yani soruyu burada Ali çözdü, burada Murat çözdü ya da burada Ali de çözdü, Murat da çözdü. İkisi de çözüp getirdi. İşte bunların kesişimi burası arkadaşlar. Burada paydaları eşitleyelim. 16, 15, eksi 2 kere 3, 6 bölü 40. Buradan ne yapar? 16, şu 6'yı çıkarsak 10, 15 daha 25 bölü 40. Peki bunların cinsi nedir arkadaşlar? Ayrık olmayan olay. Biraz Türkçeyi zorlayalım. Kesişimleri olan, yani aynı anda olabilen, ikisi de soruyu çözebilir olduğundan bunlar ayrık olmayan olaylardır.